Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyerek başlıyoruz. 24 Şubat'ta Dolunay Başak Burcu'nda oluşuyor. Şimdi Başak dediğimiz zaman verimli bir süreçtir. Sizleri etkileyen 3 gezegen Satürn, Merkür ve Jüpiter bazı konularınızda sıkıştıracaktır. Aile konularında biraz böyle denge sıkıntıları yaşayabilirsiniz. 24 Şubat'tan sonra gayrimenkul işleriniz varsa, iş hayatınızda bazı tıkanmalar, sıkışmalar yaşıyorsanız 24 Şubat'taki dolunay buradaki açılımını sizlere veriyor. Vakıa Suresini bol bol evinizde dinleyin. Vakıa Suresi size sıkıntıları, yolları açacaktır. Dikkat edin sağlığınıza ve bu süreçte özellikle eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza biraz daha sakin davranırsanız, yani kulaktan dolma haberler, kelimeler sizleri gelip bulabilir. Gaflar veya ani çıkan sözleriniz sizleri de imtihan sürecine sokabilir. Para konusunda tıkanmalar yaşıyorsunuz. Bu 24 Şubat'tan sonra yavaş yavaş açılacaktır. Alacak verecek işleriniz, hesaplaşmalarınız varsa 24 Şubat sizi Dolunay Başak Burcu'nda olduğu için bu konuda destekleyecektir. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere diyorum.